Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye ile anlaşmalıyız diyerek duyurdular. Yapmamız gerekeni Türkler yaptı. Değerli izleyenler, İtalya'da sağ koalisyon hükümeti dış politikada düzensiz göç ve enerjiye odaklanırken İtalyan uzmanlar Türkiye'nin Libya ilişkilerine dikkat çekti. Anadolu Ajansı muhabiri, Meloni hükümetinin dış politikasını uzmanlara sordu. Aşırı sağ siyasetten gelmesi sebebiyle Avrupa Birliği ile ilişkileri nasıl olacağı merak edilen Meloni, burada da ilk günlerde öne çıkardığı düzensiz göç konusunda üye ülkelerden Fransa ile ciddi sıkıntı yaşadı. Göç meselesini her Avrupa Birliği toplantısında gündeme aldıran Meloni hükümeti, S T K gemilerinin faaliyetlerini güçleştirmeye yönelik yılbaşında çıkardığı kanun hükmünde kararnameyle de Avrupa'da bazı çevrelerin eleştiri oklarının hedefi olmaya devam ediyor. Roma'da Aralık iki bin yirmi iki başında düzenlenen sekizinci Med Akdeniz Diyalog Forumu'nda İtalya, bu hükümette Akdeniz'deki rolünü kuvvetlendirme taahhüdünde güçlü şekilde bağlı ifadeleriyle Akdeniz'e verdiği önemi gösteren Meloni, İtalya'nın Akdeniz'in güneyi ve kuzeyi arasında Avrupa için enerji köprüsü rolü oynayabileceğini kaydetti. Uluslararası İşler Enstitüsü Direktörü Nathalie Tocci, Meloni hükümetinin geleneksel çizgisine döndüğünü belirterek, bu bir şekilde İtalyan dış politikası geleneğine Avrupa Atlantik, Avrupa Birliği ve Akdeniz'e geri dönen bir dış politikadır dedi. Tocci, Meloni hükümetinin Avrupa ile ilişkileriyle ilgili, Avrupa Birliği konusunda ise göç gibi konuları Avrupa gündemine getirmek girişimleri görüyoruz ancak samimi olmak gerekirse pek büyük başarı elde edilmediğini görüyoruz ama girişim bu değerlendirmesinde bulundu. Tocci ayrıca bununla birlikte Meloni hükümetinde Türkiye'nin Libya'da kilit bir oyuncu olduğuna dair farkındalık var. Dolayısıyla Libya'ya yatırım denildiğinde burada kaçınılmaz olarak Türkiye'den de geçen bir ilişki var yorumunu yaptı. Gazeteci Paolo Di Giannantonio da Rusya-Ukrayna savaşındaki sorunlara ilişkin işaret ederek, tabii ki Kuzeydoğu'da yaşadığımız sorunlar İtalya'nın Akdeniz politikasını gözden geçirmeye zorluyor. Bu bir gereksinim. Rus gazının muslukları kapalıysa bize gaz verebilecek Cezayir'in ve Libya'nın hatta daha fazlasının Nijerya'nın Afrika ülkelerinin muslukları açılmalıdır ifadelerini kullandı. Giannantonio, göç dosyası her zaman mevcut. Bu konu biraz herkes tarafından kriz yaratmaya da tansiyon yükseltme aracı olarak kullanılıyor. Biz Akdeniz'deyiz, ev sahibiyiz, çok önemli kaynaklar var. Eğer bir takım olmayı başarırsak, ortak unsurlar bulabilirsek iyi işler çıkarılır. Söylemesi kolay gözüküyor ama başka da yol yok şeklindeki görüşlerini paylaştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.